Arkadaşlar, ben Mustafa Emre Şahin. Bugün 204 kişilik oyunlarda 3 etap hafıza oyunu oynayacağız. Hadi girelim oyuna. Bunu anlaşan kazanacak.
Kaç?
10.
Aba koyuna bak, koyuna, aba koyuna bak.
İlk önce kırmızı başlıyor.
Bende bir Clash Royale. Uf, adam karpuz ya. Bir karpuz gelmedi ya. Ya Emre. Ne diyeyim karpuz. Adam top havuzun içine, elma havuzun içine, kayısı ağaç havuzun içine girdi.
Evet.
Kayısı havuzu.
Arkadaşlar, Furkan Tetik yanında bu arada. Ha. Mavi 1, kırmızı 0.
Hı? Hı?
Tırnak makası.
Ne çakması?
Tırnak makası.
Ha? Ha.
Nerede?
Ha orada.
Ama orası ne?
Orada değil, aha burada. Aha orada.
Yanlışlıkla çıktık arkadaşlar.
Bir bak çünkü.
Ne çıktık galiba? Evet. Mavi 2, kırmızı 0.
Yine çıktık. Mavi 2, kırmızı 1. Mavi 2, kırmızı 2. Mavi 3, kırmızı 2. Mavi 4, kırmızı 2.
Lütfen.
Hı.
Telefonu sen at.
Hı.
Bizim projemi ne zaman yapmayı düşünüyorsun?
Hı? Ben çok Allah.
Ben telefonumu dondurmuşum bak ya. Şarj 32. Şarj olsun.
Oraya bakayım.
Mavi 4, kırmızı 3.
Bir bakayım şuraya.
Dur bakalım. Bir şeye bakacağım ben.
Bak bak olmuş mu?
Hı?
Şimdi
Mavi 5, kırmızı 3. Mavi 6, kırmızı 3.
Şu makarnadan var mı?
Mavi 6, kırmızı 4. Mavi 7, kırmızı 4. Mavi 8, kırmızı 4.
Ben kırmızı oldum. Kırmızı kaç?
4.
Şey mavi 8.
Mavi 8.
10 olan kazanacak. Ben de oynayayım.
Tamam. Dur. 3 kişilik yapacağız. Pardon, devam ediyorsun.
Ama sen 8'sin, ben 4'üm. Sen kazanırsın. Senin işin kolay.
Arkadaşlar Furkan yanımıza geldi.
Ama sen kazanırsan ne?
Mavi 9.
Abi puan kaldı. Bir kere daha aldı mı şampiyon mavi.
Evet.
Nane karıştı.
Mavi 9, kırmızı 4.
Nane da karıştı değil mi? Ben şimdi onun hepsini bilmem lazım. Hepsini bilmem lazım.
Mavi 10 olunca yarıda keseceğiz bu bölümü. Video değil bu arada. Ha, bölümü. Allah yanlış bastım. Kırmızı 6, mavi 8, 9.
Mavi bir tane daha büyürse kazanır.
Ha. Kırmızı 8, maviye ulaştı.
Kaybedecek. Hep daha sabır.
Sen 10 oldun. Yanlış hatırlıyorum.
Kazandın mı?
Evet. Yarıda kesiyoruz.
Ye.
Ve 3 kırmızı botorun galiba oluyor.
Kırmızı. Vay be.
Üçüncü
Düşün bak Emre.
3 kişiliğe.
Bak 8'e 4'gen geldi. 10'a 9 yaptı.
Evet. Zaten öyle oldu.
Tam işte öyle yaptı ya. Ya şöyle tam basacağım. Şöyle tam basacağım. Heh.
Şimdi
Şey olsun bu.
dur. Daha buna devam. 3 kişilik yapacağım.
Ama sen niye söylüyorsun? Hadi babam gel.
Babam mı? Salak ne ara başı oldu lan?
Babam işte.
Ulan döverim ben seni.
Sen yerine yanlışlıkla bindim, sen de benim yerime bineceksin.
Ben kapıyı açmaya gidiyorum.
Tamam.
Sen benim yerime oynuyor ya Emre.
Tamam.
Salla kafadan.
Kırmızı 1 oldu.
Yat ya.
Nasıl yatıyor lan?
Hadi kes.
Bak lan.
Hoş geldin oldu.
Hadi Zeynep.
Gelmiyor annem. Köye gitti de geldi.
Ne zaman?
Saat 10'da gitti. Saat 2'de geri geldi.
Yürüyerek mi gitti geldi?
Hadi kes. Hadi kes.
Yürüyerek mi gittin geldin?
Baba hadi kes.
Ben de gideceğim. Niye geldin ki?
Anne babam tırnaklarını kesti.
Anne.
Necati abi neredesin? Geliyor baksana. Ahtapot olmuş lan Necati. Necati ahtapot olmuş.
Özür diliyorum.
Cumbullopmuş. Cumbullopmuş.
Şarja da.
Biliyorum zaten.
Cumbullop.
Ben o filmi izledim.
Suyu ver anne.
İzledin mi?
He.
Ne zaman?
Dün.
Kaç saat kaçta?
Bağış.
Ne izledin lan?
Bağış dersi vermiş.
Kırmızı 2 oldu. Ha, evet.
Pul biber bu mu? Anne. Bu pul biber mi?
Mavi ilk sayısını aldı.
Pul biber bu mu?
Mavi.
Ne sanıyorsun Emre?
Bir şey
Ne sanıyorsun oğlum? Ne sanıyorsun? Yani saat 18. Baba niye kendini tehdit? Baba ne kadar kızıyorum. Evin internet açmıyor da kendi internetini açıyor.
Türk Telekom'da fırsat bu fırsat. Türk Telekom'da fırsat bu fırsat. O kırmızı kim vurdu? Almış şey mi? PUBG. Atayım Emre sana.
Kırmızı ile mavi.
Atılır Emre. Emre telefona atılır mı bu şimdi böyle?
Kırmızı ile mavi arasında eşitlik var.
Hadi canım.
Yeşil.
Baba.
Yeşil hala sayısını alamadı.
Alo alo.
O bende.
Alo alo. Alo alo. Hadi ben yeşil yine. Haydi yeşil. Yeşil bir. Yeşil. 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 Hadi. Aba hadi gir Frafra'ya.
Ne diyor?
Frafra'ya gir.
Ne?
Frafra. Frafra.
Ne?
Oy.
PUBG gibi. Ama PUBG'nin biraz daha iyisi.
Mavi 3, kırmızı 2, yeşil 1.
Bak. Ha kendi hesabı var onda. Aynen bunda kendi hesabı var.
Yok.
Anne. Saat 5 abi.
Oynayacağım.
Kırmızı ile yeşil arasında eşitlik var.
Böyle nasıl üstüm? Cumbullop gibi.
Cıblap.
Hadi ama sen de gir PUBG. Oynayak. Çağla'da PUBG var.
Ne?
Çağla. Ha, şey rengi var ya.
Mavi.
Onun küçük çocuğu var ya.
Hı.
Onda tableti var ama o da PUBG yüklemiş.
Mavi 3, kırmızı 3, yeşil 2.
Tabii oynuyor. Annesi telefonda da oynuyor. Tabletinde de oynuyor.
Ama bizi oynat.
Gel lan.
Ne sandın ha arama?
Gel lan. Oğlum ağzını burnunu dağıtırım senin bak.
Kırmızı 3.
Ayağım altında çiğnerim var.
Mavi.
Öyle baba ama dersin babam bir yere bunu araya.
Mavi.
Hadi şuraya.
Mavi 3, yeşil 2.
Hı, götüm acıtmıyor mu oğlum bunları? He? Başın acıtmıyor mu oğlum?
Sen ben de sen orada sen bırakmadın. Yarın kesin yok diyeceğim.
Cemal amca şu an senin sesin videoya kaydedildi. Şu an YouTube videosu çekiyor.
Ha sen müşteri burada tamam mı? Pasta var.
Kırmızı 5, mavi 3, yeşil 2.
Tamam mı? Tamam mı? Mesela. 25 bin bakıyor.
Ben köye gelmiyorum.
Kırmızı yine bu turun şampiyonu oldu.
Devam edeyim.
Ay gelmiyor. Bayrama da gitmem abi, bayrama kadar.
Ümit Çakşab'a oynuyor.
Bayrama kadar şimdi yağmur bırak. Bayrama kadar gitmem, bayrama kadar.
Annem niye gitti geldi?
Yağmur yağıyor diye geldi.
Ne gayret.
Adam dur evde. Geldiğimde saat 2 idi.
Sen götürmemişsin zaten annemi.
Ben neredeydim biliyor musun?
Ama ay tez sarı dibe gidiyorum.
Ben de Sarıdibe.
İyi de annem sabah gitti.
Şimdi ama şimdi ben gelene kadar yarım saat geçecek.
E sen baban sen sonradan gittin.
Köye götürene kadar 10 dakika geçecek. Oy.
Hayır onu söylemiyorum ben.
Anne sabahına kalkmadı ki. Benim gittiğimi bile duymadı anne.
Nasıl ya? Annem senden önce gitmiş.
Nereye lan?
Köye.
Ya ama saat 10'da falan gitti annem.
Annem bana öyle dedi.
Nereye mu gitti lan?
He.
Ne bileyim çağırsa gitseydi.
Gelirken Mehmet amcayla gelmiş.
Emre'yi alsaydı.
Yeşil 1.
Gelirken de Mehmet'in babasıyla geldi. Kimse annem öyle bir tokat vurdum bayağı adamı.
Ya kamyoncu askeri gitsin.
<laughs> Adama bir tokatla koydum.
Al şunu da.
Baba sana koyunların gözü şurada.
Hemen mi?
Baba ay bak gel bak.
Köyden ekmek istediler. Ekmek getirdiler. Normalde gitmeyecektim de.
Kim istedi? Bizimkiler mi? Ha?
Yok be başkası.
İste gelsin, iste gelsin.
Bizim evi de alsaydın.
Ne?
Ekmek.
Ne?
Ekmek.
Öpmek mi?
Ekmek.
Emre adama baksana. Adam havada uçuyor.
Dün de bir tane adam paraşütle yatak odasına bağlamış, öyle uçmuş. Havada uyumuş yani bildiğin.
Baban nerede? Öyle mi?
Babam köyde.
Ha lan bu da çöp şey nerede?
Baba bu akşam biz kazanıyoruz.
Yeşil 2 oldu.
Arabada geziyor çöpleri şey Zeynep. Ne olacak o?
Bilmiyorum ki.
Nereye yaptıymış?
Baba bu akşamki oyunu biz kazanıyoruz. Çünkü basket atışı var.
Haklısın.
Galiba.
Saat kaç?
6:30.
Çok biz hep anlattılar.
Mesela bir şey attım. Şuna ol.
O çöp şeyi arabada ne olacak?
Şuna gir şuna.
Ya ne çöp şey aldım gideceğim al.
Şuna gir şuna.
Dur.
Gözümü dört saat çok
Şimdi giremem. Canlı yayındayım daha.
Hadi.
Allah Allah.
Ha canlı yayın.
Hem de bana bir kalem getir bana.
Baba.
Şunu yazmaya çabuk zekat ya.
Bak girince bu çıkacak.
Ne?
Nasıl kalem?
Ha bu.
Abi mavi kalemlerden hadi.
Baba mavi kalem yok ki benim.
Ha.
Hadi Hüseyin.
Hamdi bir şeyler
Baba yok.
Ben de sürüm uygun değil.
Anne yok kalem.
Çabuk çabuk.
Haydi hadi hadi.
Ne?
Mavi kalem. 50 milyon da para yok mu?
Dur.
Ya. Ben mi çalışayım?
Sen kendin niye elime alıp çoluğa çocuğa şeyin içinde?
Ne giyeceğim?
Kime gönderiyorsun?
Borç istiyorum borç.
Vereceksin emmeme verirler.
Ya hoca verdi şimdi geçen camide.
Adam yakınız varsa almıyor. Bir şey, durumda şey olur. Sana mecbur edemiyor ya.
Ya babama sormuş geçen camala zarf verdim ne oldu değil.
Baba.
Lan. Ha kız çabuk kalk.
Anne nerede? Yok mu kalem?
He, arkadaş.
Ben bilmiyorum ne yaparsan Hamdi onu.
Baba illa mavi mi olacak?
Mavi kalem.
Baba mavi de yok.
O zaman başa git.
Kırmızı var.
Bir kendim bir iş yapıyor. Ancak kuru kuru iş tam tamam.
Bunda sahip C2 misin ki?
Anne eve baharat alalım.
Çek.
Hiç yok anne ya.
Ha, kızım var. Parası var.
Oo.
Ne diye ya?
Kaç lira oldu?
50. Yaz güzel cebime.
Sarı 1 oldu. Yeşil 3 oldu.
Yat ya. Yat ya.
Sarı 2 oldu.
Zekat, fitre 50 TL.
Sarı 3 oldu.
Ama Fırat'ın abi bu.
Yeşil 3.
Ben anneannemden gösterdim.
Evet.
Adam bismillah.
Ama bir de almış güzel zaten.
Ne girince bedava oynayacağım bak bedava.
Peçetem yok. Hiçbir tane bile yok.
Bedava. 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 5 yıldız.
Ama iki üç tane daha koyalım alırım ben.
Anne niye kavurdun hep ya?
Yani.
Sarı da 4 oldu.
Ama siz de başladım ben de içerim. Yemek saçma şeyimiz.
Anne.
Yeşil 3 oldu.
Ne yapacağım o zaman?
Makarna.
Bilmiyorum lan. Benim kaç ekmek lazım buraya?
Oh. Baba çok bekle.
Nane de mi yok anne?
İftara gel baba buraya.
Gideceğim oğlum. Senin
Ne diyor?
Sarı 4 oldu.
için gideceğim oğlum.
Yeşil 3 oldu.
Ya sen boğazı gel.
Mavi 1 oldu.
Sen benim için gel. Bak pasta var.
Kaç ekmek? 2, 4, 7 ekmek.
Tamam yeter yürü ondan iyisi. Halbuki bu onayla erken gelseydim yapardı.
Ah. Ah.
Tarladaydım ya. Çabuk kazıyordum.
Ah.
Yağmur yağıyor, ondan sonra kazıyor.
Ah.
Kırmızı 1 oldu.
Yeteyim ekmek. Bana sonra hüküm etme akşam şimdi.
Mavi 1 oldu.
Ağzımları yerim ben.
Bir tane daha bırak.
Haydi arkadaşlar.
Tamam hadi onları.
Yetmez yetmez.
Sarı 4 oldu.
Gel Gel
Sarı.
Baba dur.
koydu.
Anne koya göndereyim mi şeyi?
Hani o ekmek parçası var mı?
Ha bende.
Git yürü parçası.
Bende.
Ben de oğlum, ben de lan.
Ama Bilge ablam şey...
Tamam akşam yürü burada güzel olmuş. Bırak.
Göndermiyor mu?
Ve yeşil 6 kazanan yeşil.
Anneannemle dediydin kız ben.
Daha bir kere daha oynayacağız.
Dur baba dur.
Tamam, ben kırmızı sarı.
Anne babam bunu mahveder ama ya.
Takım yok. Biz hakemiz, hakem.
Ya bana hayır bilmiyorum.
Aha.
Hakem.
Bana da bana.
Kız bayağı şeydi.
Oğlum sen şöyle.
Babam bunu şey gibi bunu şey yapar.
Şimdi arkadaşlar 4 kişiliğe devam ediyoruz.
Şöyle böyle az bir şey. Ama akşam geldi mi çok yerim ben orada.
Yeşil 6 idi.
Yapar bu akşam bile be.
Allah, takımlar değişti.
Koya göndermiyor mu?
Ver ver tamam onu öylece götüreyim hadi.
Annenle bile. Annem bile dediydim.
Babandan gel.
Ne pasta bundan.
Annen iyi yapacak bak bu
Ne?
Annemin yap, annemin yap.
böyle.
Oo.
Gördüm.
Anam baba.
Annemin hesabı da şimdi ne takı koymuş şey ipe edersin.
Baba bunları peki bunları geri getir.
<laughs>
Bunları geri getir.
İpe koyarken daha şöyle şöyle koy.
Daha tut tabii. Ağzını bunu kırarım sen.
Şey yok mu lan? E sen gelmezler. Köyde kalırlar.
Şöyle koy. Ha.
Baba lütfen
Ama sen
Arabada oturduğun yere koy işte.
şöyle şöyle şey yapma.
kaldırdın.
Kızım öyle, kızım şöyle bant yok mu? Bantı getir.
Yok bak Cemal ben oturayım oturduğum yere koy tamam düşmez bakacağım.
Var mı? Yapıştırma bir şey yok mu kızım?
Yok.
Poşet var da kızım. Hiç mi yok?
Yok. Yok.
Hadi paşa da çünkü adam ben artık düşmez kaymaz diyor.
Lan öyle değil şöyle.
Ben şimdi dışarıda
Ben öyle çağır şimdi.
Böyle olacak.
Ben şimdi aha dışarıdım da şöyle.
Kırmızı 1.
O zaman öyle getir Hamide onu hadi.
Pardon.
Allah Allah adam hemen hal işi yok.
2.
Bak baba geri getir şeyleri.
Şey
Bakayım bir belki. Ama Bilge ablam bana da diyordu.
Ay aksi.
Bilge ablam sonra ben dedim ki Bilge
Hadi ben kırmızı.
Ağzım çok mutlu.
abla.
Ben daha yiyeceğim bak ha. Ayılmamaz yapma bana da.
Yeah,
Aha bu kadar var.
Yeter ama akşam yapayım.
bildim be. Bir tane bildim.
Lazım etmiyor mu?
Şunu getirsen Hamide.
Hayır krem şanti yok.
Süt de.
Hı.
Hamide şunu getir.
17 20 ne?
Ne yok?
Getir.
Süt de yok.
Hamide getir hadi.
Neyse yarın akşam yaparsın. Bugün hatırlasın da bugün
<laughs> Hadi.
Sen de.
yok.
Ya baba. Of baba sen niye götürmüyorsun?
Attım kafadan.
Orada.
Aa, ben de kız. Yes baby baby. Ben tabii. Sen bilemedin, ben bildim. Hadi canım. Ne yapayım, yerimi yaptım. Marş. Lan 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 lan.
Ben de seni.
Tamam ya, hadi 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 hadi.
Sarı ilk sayısını, pardon, üçüncü sayısını aldı.
Ben de lan, ben de.
Kırmızı 4.
Ha 2 2. Tamam. Ya ben de oğlum ne yapıyorum? Üzgünüm Emre yazmış.
Sarı 7 oldu. Pardon, yeşil 7 oldu.
Buydu bu muydu? Ye.
Kırmızı 9.
O kırmızı. Kırmızı kazanabilecek mi arkadaşlar? Kırmızı. Hadi be, yeşilmiş. Hadi yeşil.
Yeşil 8 oldu.
Hayır ya, hayır. Çek tulumbayı, çek çek çek. Yak kumbayı, yak yak yak. Çek tulumbayı.
Sarı 7.
Sarı, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı 9. Kırmızı 10.
12.
10 10.
12. Sana iki tane daha bildi ya.
Ne giymişler? Onların saça bak. Benimkinden
Arkadaşlar bu bölümden de bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Başka bir bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.